Bunu da burada söyledim ama nereden bilecekler? <laughs> Ben konuşacağım da neyse diyorum, çok mu konuşuyorum acaba, gereksiz mi? Çok güzel. Hyaluronik, hyaluron yok. Kendimden sıkıldım falan böyle. Ay çok mu konuştum acaba <laughs> diye. Merhaba, ben Simge Selçuk. Sorularınızı cevaplamak üzere buradayım. Başlayalım bakalım neler var. Nebahat'le benzer yanların var mı? Nebahat'le benzer yanlarım <laughs> yok. Yani olmasın bence, ne bileyim. Nebahat'le benzer yanım aa, maalesef yok. Nebahat'in en çok hangi huyunu, özelliğini seviyorsun? Ya Nebahat beni bazen böyle kızdırıyor aslında. Bir ara iyi gidiyordu. Ay hadi be Nebahat, ne boş yürü falan diyordum. Sonra güvendiğim dallar elimde kaldı. Güvendiğim dağlara kar yağdı diyeyim. Ama yok, ümidimizi kesmiyoruz. Nebahat bir sürpriz yapabilir. Sürpriz at bence. Hangi huyunu sevdiğim de aslında güçlü bir karakter. Güçlü ama gücünü bastırıyor yani. Çok fazla gücünün farkında değil. Yani o yönlerini çıkartırsa onu daha çok seveceğim. Seveceğiz herhalde hep beraber, değil mi? Nebahat'in en çok sevdiğin repliği ne? Bir sahnede böyle Akif'e ahlaksız diye böyle okkalı bir tokat atmıştı. Ahlaksız! Of, çok güzeldi. İçimin yağları eridi vallahi benim bile. O böyle ahlaksız lafını çok sevmiştim. Ama galiba bir iki kere söyledi onu. Çok fazla söylemedi. Sonra ay canım Akif'cim, Akif'cim olduk. Simge olarak Nebahat'e bir tavsiyede bulunsan ne derdin? Ya bırak şu Akif'i <laughs> Allah aşkına ne boş derdim. <laughs> Yani al çocukları da yap bir şeyler, şuna da bir tekmeyi vur, cezasını ver filan derdim ama işte yani gönül seviyor. Sevince ne yapıyoruz? Biz de bir şeylere elbette katlanıyoruz. Ama bir yere kadar yani. O da nereye kadar bakacağız. Setin en düzenlisi, en gecikeni, en tez canlısı kim? En düzenlisi sette ben, ben benim herhalde ya. Ben biraz düzen manyağıyım. İşte çöp möp olmayacak. Her şey düzenli olacak. Kendime göre böyle yerleri var her şeyin. Ee, kalkıp çöp atıyorum falan. Bilmem, düzenliyim yani. Ben olabilirim. En gecikeni diye bir şey yok. En, kimse gecikmedi. Şu ana kadar yok yani. Hiç kimse kimseyi bekletmedi. En tez canlısı. Yani reji, reji asistanları, reji grubu bence kesin. Günaydın. Merhaba Simge Hanım, sizi sete alalım. Merhaba. Ee, kaç dakikamız var acaba? Ee, yedi dakika. Ee, beş yapalım onu Simge Hanım. <laughs> Ee, bir gün makyaj yapıyoruz böyle. Tek gözüme yapmışız. Teki kalmış, tekini yapıyoruz. Ee, Simge Hanım setimiz hazır, sete alalım sizi. Bir dakika dedim, tekini yapıyoruz. Olsun, olduğu kadar böyle alalım filan. <laughs> Yani böyle bir gözüm makyajlı, bir gözüm makyajsız falan çıkabilirim yani. Olabilir yani her an öyle bir şey. Çünkü çok tez canlı haliyle yani herkes işini yapıyor ve çok iyi yapıyorlar.
En tez canlımız da yani bence rejim. Kardeşlerin var mı? Onlarla aran nasıl? Ailenin haşarı çocuğu musun? E, ablam var. Bir, bir buçuk yaş var aramızda. Abla gibi değil yani, ikiz gibi büyüdük aslında. Aram nasıl? Vallahi işte ne bileyim, klasik kardeş, hala didişiyoruz. Hala barışıyoruz. Çok seviyoruz filan. Ama tabii ki aram iyi yani, kardeşim sonuçta. Ailenin haşarı çocuğu musun? Ya artık haşarıydı, haşarıydım aslında. Ee, ama biz hep ablamla ikimiz beraber haşarıydık ya. Beraber yapardık yani her şeyi. Bazen o beni kandırırdı filan. Hani yaramazlık konusunda. O galiba haşarı. <laughs> Gülmekten çekmeye zorlandığım bir sahne oldu mu ya da çekerken aşırı duygulandığım bir sahne oldu mu? Ya gülmekten e, zorlanıyoruz çoğu zaman çünkü e, Celil gibi bir karakter var yani yanımızda. Bizim biz yani o aile tabii ki hep beraberiz. Celil, e, oğlum, kızım, ben, işte Atakul ailesi beraberiz haliyle. Celil de hepimizi güldürüyor sonuçta ama artık şey alıştım ben. Böyle ilk zamanlar ya yapma Allah aşkına ne olur sahneye gireceğiz bak konsantre olamıyorum falan derdim. Şimdi o şeyi şalteri kapatıyorum. Sahne başladığı zaman da gülmüyorum yani. Ama genellikle hani Celil sayesinde <laughs> gülmeye zor, gülmekten çekmeye zorlandığımız sahneler çok olmuştu. Ee, aşırı duygulandığım sahne, ya tokat sahnelerinde ben zorlanıyorum. Evet, birkaç tane böyle tokat sahnem olmuş. Ay ter döküyorum, böyle şey o yüzüne gelecek, yanlış bir şey <laughs> yapacağım, kontrolsüz davranacağım diye o tokat sahnelerinde çok zorlanıyorum. Yani geriliyorum. Yanlışlıkla yüzüne vuracağım diye. Çünkü kaptırıvereceğim kendimi <laughs> diye sinirlenip Akif'e. Nebahat karakteriyle ilgili duyduğun en ilginç yorum. Biliyor musun Akif seni aldatıyor. Ne boş ne boş Akif seni aldatıyor. Aa gerçekten yok canım ya aldatmıyordur. Akif seni aldatıyor dikkat et. Ay olsun ya ben seviyorum filan. Böyle muhabbetler yapıyoruz yani yorumlarda. En ilginç yok yani işte. Herkesin bildiği de işte bir tek Nebahat'in bilmediği. Nebahat'e çok ilginç gelecek öğrendiği zaman. En çok kullandığın kelime nedir? Kızım yapma kızım dur düşeceksin çıkma oraya kızım dur. Aa yedin mi yemeğini aç bakayım ağzı. Aç aç bakayım. Ham yap bakayım. Ham. Aa kuş geliyor kuş geliyor. Aferin bravo. Bunlar bunu bizim çeteden olanlar anlayacaklar. Biz böyle aynı dili konuşuyoruz. Küçük çocuğu olan anne babalar anlayacaklar. Genelde hep ağzımda bu laflar. Böyle yaşıyorum ama güzel yani eğlenceli. Bir de böyle şarkılar filan, hoplamalar, dans etmeler.
Bizim günümüz böyle geçiyor. En çok nerene ya da neyine iltifat alırsın? Aa, gençlik sırrın nedir, ne, ne kadar genç görünüyorsun, enerjiksin falan diyorlar. Sonra soğuk zannediyorduk ama ne kadar sıcakmışsın, tatlıymışsın falan diyorlar. Ama bilmiyorum ya, bu iltifat mı acaba? Biraz böyle soğuk gizemli olmak da güzel aslında yani. Çocukken en sevdiğin oyuncak? Daha çok böyle ağaçların tepesindeydim. İşte bisikletle böyle gidiyordum. Ee, iki sokak aşağı, iki sokak yukarı falan izin vardı ama ben hep sürekli dolaşıyordum. Ondan sonra hula hop falan çevirirdim falan. Evdeyken de mavi bir tane orgum vardı böyle küçük. Bir tane de turuncu flütüm vardı. Ben onlarla müzik yapardım öyle. Sevdiğim şarkıları çalardım. Bir org da çalardım, bir flüt de çalardım. Ya onları teybe kaydederdim. Ya kendi kendime beste yapmaya çalışırdım falan. En sık kullandığın üç emoji hangisi? Ya işte dediğim gibi ben çok böyle mesajlaşmayı sevmiyorum. Sanal iletişimi falan çok fazla sevmiyorum. Genelde böyle de mesajın ortasında falan arayan bir insanım yani sıkılıp. Yani en sık kullandığım emoji şu. Tamam, okey, anlaşıldı. Şu el kaldıran kadın ve şey, öp, kalpli öpücük. Ama onlar bir yani paket. Bir tane söylüyor. Hani görüşürüz, öptüm. Öbürü de şey, pembe kalp büyük. Üstünde minik kalp, böyle tık tık sevgiler, sevgiler, sevgiler. Almayı sevdiğin emoji diye sorarsanız tabii ki böyle tıp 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 diye atan büyük kırmızı kalp. Yani onu almayı isterim. Hiç kopya. <laughs> Ya ne çektim ne çektim. Ya benim, ben eskiden küçükken çok utangaç biriydim. Yani şimdi de biraz utangaçlığım, çekingenliğim var ama utanınca acayip kızarırdım. Yani böyle kı-, kırmızı değil, bayağı bordo falan oluyordum. Neyse Allah'tan o geçti şimdi. O kan deveranından bilmiyorum yani, neyse ki şu an yok öyle bir şey. Çok kötü bir şey çünkü hiç yani ne yalan söyleyebiliyorsun ne gizli bir şey, her şeyini açık ediyorsun. Herkes dalga geçerdi yani bayağı yani morarıyor gibi kızarıyordum. Hep de yakalanıyordum yani üç kere falan çekmişimdir. Üçünde de yakalandım kızardığım için. Hoca direkt görüyor yani orada kı-, bordo birisi oturuyor. Ama yani hep kızardığım için yakalandım ama hep kı-, yani rengimden dolayı da affedildim. Yani utandığın için diye hiç böyle şey not kırmamışlardı sağ olsunlar. Ondan sonra sınava devam etmiştim öyle. En sevdiğim ders resim dersiydi. Çok severdim. Hatta bütün sınıfın resim ödevlerini ben yapıyordum. Herkes dersten sonra şeyleri, defterleri verirdi bana. Herkesin seviyesine göre böyle resimli ödevlerini ben yapardım. Hocam bunu da itiraf ettim. Bugüne kadar hiç lakabın oldu mu? Oldu. Evet. Oldu. Ben küçükken çok zayıftım. Bayağı böyle de, bir deri bir kemiktim. Çırpı diyorlardı bana. Çırpıydı lakabım ya. Çırpıydım ama sevgili arkadaşlarım şimdi görüyorsunuz avantajını yaşıyorum yani. Fitim. <laughs> Telaffuz etmekte zorlandığım bir kelime. Ney?
Hiyor, hiyolüron, hiyalüronik, hiyalüron, yok, hiyalüronik, hiyalüronik asit. Evet. Değil mi? Doğru. Hiyalüronik asit. Onu söyleyemiyordum. Bak söylüyorum. Yok, hayır. Hiçbir kelime yok. <laughs> Zorlanmıyorum. Hangi hareketi yapan insanları derhal hayatına uzaklaştırırsın? Zaten ben derhali yapabilseydim yani şu an çok daha mutlu ve sağlıklı bir kişi oturuyordu karşınızda. Hani ne midem ağrıyacaktı, ne başım ağrıyacaktı, ne boğazım falan yani. Ben o derhali yapamayanlardım. Böyle sürekli tolere, tolere, tolere böyle buraya geliyor. Buradan sonra uzaklaştırıyorum. Çıkarcı, bit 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 her şeyini soran böyle incik cincik böyle özelini falan soran, hani cevap vermezsin, set çekersin ve hala böyle dedikodu için böyle soran insanlar. Karamsar, böyle enerjini düşüren insanlar falan. Ama böyle biz bir süre yaşıyoruz böyle bunlarla, böyle beynimi, ruhumu böyle bir yiyorlar, ondan sonra gidiyorlar. Yani derhal uzaklaştıramıyorum yani ben de. Ama yapacağım bunu. Bu derhal bak emoji. Tamam, bunu yaptık. Sizlerden gelen soruları cevapladım. Benim için çok keyifliydi. Umarım sizin için de keyifli geçmiştir. Görüşmek üzere. Sevgiler.